Korur. Mümini cömertliğe, el açıklığa alıştırır. <clears throat> Zekat sosyal bir vecibe olması sebebiyle ihtiyaç bulunduğu zamanlarda devletin yapacağı bazı işlerde, mesela ordu hazırlamada, İslam ordusu, tabii İslam devleti, şeriatın hakim olduğu devlette, İslam devletini savunmada, fakir ve muhtaçlara yardım etmede yardımcı olur. Bunun gibi ada yerine getirmek, yemini bozmak kefareti, hata ile adam öldürme kefareti, Ramazan ayına saygısızlık etme gibi suçların kefareti yine mali bir destek ve yardımdır. Yani dün akşam da geçmişti. Yani bu tür sebeplerden kaynaklanan hatadan dolayı ne yapıyor Cenab-ı Hak? Toplumdaki sosyal e, çöküntüyü kaldırıyor. Mesela köleliği kaldırıyor. Ne yapıyor? Orucu aç, açtın değil mi? İftar ettin yani. Bozdun yani orucu. Cezası nedir ilk? Köle azat etmek. E Allah'a ne karı var ki bunun? Bak toplumu, İslam'da ceza gene toplumun karınadır. Toplumun menfaatine yapılıyor. Zekat mal nimetinin bir şükrü olarak farz olmuştur. Gene çizdiklerimi okuyorum. Hicretin ikinci yılında Şevval ayında Ramazan orucu ve fıtrenin farz oluşundan sonra farz kılınmıştır zekat. Fakat icma ile zekat peygamberlere farz değildir. Çünkü zekat günah işleme ihtimali bulunan kişileri temizleme ameliyesidir. Ne kadar ilginç. Zekat günah işleme ihtimali bulunan kişileri temizleme ameliyesidir. Peygamberler ise günahtan uzaktırlar. Onların ellerinde bulunan mallar Allah'ın emaneti durumundadır. Ayrıca peygamberlerin mülkleri olmamıştır. Peygamberler miras da bırakmazlar. Ee, bıraktıkları mal, mallar toplum için sadakadır. Zekat Kur'an-ı Kerim'de seksen iki yerde namaz ile birlikte zikredilmiştir. Bu durum namaz ile zekat arasında sıkı ilişki, ilişkinin derecesine delildir. Sahabe radıyallahu anh zekat vermeyenlerle savaşılması gerektiği hususunda ittifak etmişlerdir. Allah-u Teala şöyle buyurur. Altın ile gümüşü biriktirip Allah yolunda harcamayanları yakıcı bir azapla müjdele. Kıyamet gününde bu mallar cehennem ateşinin içinde kızdırılacak, sahiplerinin alınları ve sırtları bu ateş ile dağlanacak ve bu, bu sizin sadece kendiniz için biriktirdiğiniz, biriktirdiklerinizin acısını tadın denilecek. Tövbe otuz dört otuz beş.
Yani biriktirip de vermeyenlerin. Ay takvimi ile bu malın üzerinden bir yıl geçmesi şarttır. Zekatın farz olmasının sebebi rüknü. E, nisap miktarı malın kullar tarafından talep edilen borcun dışında olması ve kişinin asli ihtiyaçlarından artmış bulunması şarttır. Yani zekat e, hangi ne kadardır? E, ay takvimine göre bir yıl üzerine geçecek, borçlarını çıkacaksa ondan sonra bir aylık veya bir yıllık ihtiyacının dışında, o ki o zenginlik ölçüsüdür, doksan altı gram altın miktarı, onun dışındaki malın efendim nisap miktarına ulaşmışsa zekata tabi.